Sevgili öğrencilerim, herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu memleketçi şiir. Biz artık memleketçi şiirle Cumhuriyet dönemine net bir şekilde giriş yapacağız ve şunu bilmemiz gerekiyor. Memleketçi şiir aslında milli edebiyat döneminden beslenecek ve ikinci Meşrutiyet'ten sonra başlayacak, milli edebiyat döneminde zirveye ulaşacak ve bunu Cumhuriyet döneminde de devam ettirecek. Şimdi bu dersin ne kadar önemli olduğunu söyleyeyim çünkü çok soru gelecek ÖSYM tarafından ve kendisi şairleri, sanatçıları önemli olan bir konu. Detaylı bir şekilde beraber inceleyelim istiyorum. Memleketçi şiir Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarından biriydi. Dediğimiz gibi Cumhuriyet döneminde de bunu ilerletti. Milli Edebiyat döneminde zirve yaptı. Memleketçi şiirin genel özellikleri nedir peki? Toplum için sanat anlayışını benimsediler. Bu dönemde milliyetçilik duygusu baskın. Milli duyarlılık, milli bir heyecanla anlatım söz konusu. Milli değerler vurgulandı. Yani şöyle söyleyebiliriz biz aslında milli edebiyatta Türkçülük, vatanseverlik, Anadolu gibi temalar aslında buradan özünü alacak ve Cumhuriyet döneminde de bunu devam ettirecekler. Bu kavramlar bizim milli edebiyattan gelen kavramlar memleketçi şiirin aslında ne olduğunu özetliyor. Neydi bu kavramlar? Anadolu, yerlilik, millilik, vatan, millet, daha sonra bayrak gibi konulardı. Biz bu başlıkları, bu temaları yine memleketçi şiirde görmeye devam edeceğiz. Buradan aslında ne tarz bir edebiyat, ne tarz bir şiir ortaya koyulduğunu anlayabiliriz. Yalın dil ve sade hece ölçüsü kullanıldı. Halk şiiri ve folklordan etkilenildi. Anadolu coğrafyasını ve Anadolu insanını anlatmaya başladılar. Halka hitap etmek için Anadolu'ya yöneliş, memleket manzaraları, vatan ve millet sevgisi gibi temalar işlendi memleketçi şiirde. Duyguların yansıtıldığı Türk romantizmi görülüyor bu dönemde. Ve biz memleketçi şiir aslında birçok adlarla karşımıza geldiğini görüyoruz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, milliyetçi şiir, memleketçi şiir, milli edebiyat anlayışını sürdüren şiir olarak bazı maddelerle, kavramlarla göreceğiz. Aklımız karışmasın diye onları da söyleyeyim. Faruk Nafiz Çamlıbel'in 1926'da Hayat Dergisi'nde bir çıkan şiir var. Sanat adlı şiir ve bu şiir aslında bizim memleketçi şiirin bildirisi niteliğinde olacak. Son derece önemli bir şiir. Unutmayın lütfen. Peki beş hececiler veya hecenin beş şairi olarak adlandırdığımız dönemin özelliklerine bakalım.
Bu dönemde neler kaleme alındı, hangi sanatçılar vardı? Milli edebiyatın ölçü, biçim ve nazım şekillerini benimsediler ve o doğrultuda ürünler verdiler. Türk diline büyük önem verdiler. Sözcükleri daha çok ilk anlamlarıyla kullanmayı tercih ettiler ve halk arasından seçilmiş sıradan insanları anlattılar. Daha çok yine Anadolu'yu, toplum sorunlarını, milli duyguları ve heyecanları ele aldılar. Sade dil anlayışını benimsediler. Şiirlerinde Anadolu gerçeğini coşkulu bir dille işlediler. Eserlerinde konuşma dilini kullanmayı amaçladılar ve açık sade dille şiirler yazdılar. Gördüğünüz gibi sadelik, millilik, yerlilik, hece ölçüsü, anlaşılır olma, halka hitap etme, Anadolu'yu, Anadolu insanını anlatma baskın bir şekilde karşımıza çıkan özellikler bu dönemde. Yurt sevgisi, Anadolu'nun güzellikleri, yiğitlik, kahramanlık gibi temalar işlendi. Şiiri aruzla başladılar, sonradan da heceye yöneldiler ve milli kaynaklarımızı sade bir dille yansıtmaya çalıştılar. Kimler peki temsilcileri? Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç. Faruk Nafiz Çamlıbel son derece bilinen, bu dönemin aslında en büyük temsilcilerinden %100 sorulacak olan isimlerden birisi. Tabii ki diğerleri de önemli, tabii ki diğerlerine de odaklanacağız ama Faruk Nafiz Çamlıbel'in bu açıdan önemini unutmayın istiyorum. Faruk Nafiz Çamlıbel memleket edebiyatı anlayışının önde gelen isimlerinden ve lirik türde şiirler yazdı. Bu şiirleriyle de tanındı. Beş hececilerin en genç ve en güçlü şairi. Dediğimiz gibi aslında bu dönem kendisiyle anıldı. Han Duvarları ve Çoban Çeşmesi en meşhur şiirleri. ÖSYM tarafından da karşımıza sıklıkla çıkan eserler. Sanat adlı şiir dedi ki bu topluluğun bildirisi haline geldi ve memleketçi şiirin bildirisi olduğunu unutmayın. Han Duvarları Anadolu'yu en gerçekçi bir halde anlattı. Sanat şiirinde yalın bir dil ve lirik bir edayla yazdığı şiirde anlatma ve betimleme anlatım tekniklerinden yararlandı Faruk Nafiz Çamlıbel. Şiirlerinde bireysel temaların yanı sıra yine Anadolu başta olmak üzere toplumsal temaları işledi. Zaten toplum için sanat anlayışını benimseyen bir topluluktan bahsediyoruz. Çam Deviren ve Deli Ozan takma isimleriyle de Akbaba dergisinde mizahi şiirler yazdı. Şarkın Sultanları, Dilden Neyden, Gönülden Gönüle, Çoban Çeşmesi, Bir Ömür Böyle Geçti, Han Duvarları aslında bütün eserleri son derece önemli arkadaşlar ve gerçekten ÖSYM tarafından sıklıkla başvurulan sorularda bir sanatçımız.
Peki Enis Behiç Koryürek, bu da en önemli özelliğinde Türk denizciliğini destanlaştıran bir isim olmasından kaynaklanıyor. Eserleri de ÖSYM tarafından çıkacak, çıktı da zamanında. Milli heyecanla dolu epik şiirler kaleme aldı kendisi. Aynı şiirde birden fazla hece ölçüsünü kullandı, hece kalıplarını kullandı. Çanakkale Şehitliği'nde ve Tuna Kıyısı'nda en bilinen şiirleri kendisinin. Farklı hece kalıpları kullandığından serbest ölçüye geçiş denemeleri yaptı. Miras, Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman ve Mazlum Hikayesinden Eski Korsan hikayeleri önemli. Halit Fahri Ozansoy'a bakalım. Anahtar kelimesi Aruza Veda. Yani aslında Aruza Veda şiiriyle tanınan ve bu şiiriyle ünlenen bir isim. Rubab dergisindeki şiir ve nesirleriyle tanındı. Bir zamanlar Nailer arasında da bulundu ve Aruza Veda adlı şiirinde aruz ölçüsünü tamamen bıraktı. Şiirlerinde duygusal, bireysel konulara yer verdi. Toplum gerçekleriyle milli his ve heyecanları şiirlerinde işledi. Şiirlerinde melankoli, egzotik sahneler ve hüzün ön plana çıktı. Cenk duyguları, bulutlara yakın, gülistan harabeler, sulara dalan gözler önemli. Şairin kendi özellikleri de önemli. Tiyatroları var, roman türünde kaleme aldığı eserler var, anıları var. Şiirlerine de, tüm türlerine de odaklanmanızı unutmamanızı isterim. Orhan Seyfi Orhon'a bakalım. Onun Fırtına ve Kar şiiriyle önemini görüyoruz. Milli Edebiyat akımı etkisiyle hece ölçüsünü kullandı. İstanbul Türkçesini şiirlerinde başarılı bir şekilde uyguladı ve divan edebiyatının nazım biçimlerinden de yararlandı. Fırtına ve Kar şiiri serbest müstezat biçimiyle yazılan şiirler, aşk, sevgi ve deniz gibi bireysel konular işledi. Diyorlar ve Veda gibi birçok şiiri bestelendi. Kadın şairi olarak da bilinen bir sanatçımız. Fırtına ve Kar Aruz'la yazdığı şiirleri, Peri Kızıyla Çoban Hikayesi, Manzum Hikaye, Gönülden Sesler, Kervan, O Beyaz Bir Kuştu, İşte Sevdiğim Dünya şiirleri önemli. Mizah ve hiciv türünde eserler, deneme fıkra türünde ve roman türünde eserler de kaleme aldı. Yusuf Ziya Ortaç, Çimdik mahlası ile mizahi şiir ve düz yazılarıyla tanındı. Ziya Gökalp'in etkisiyle şiirlerinde hece ölçüsünü kullandı ve Orhan Seyfi Orhon'la beraber Akbaba dergisinde mizah yazdılar. Çeşitli gazetelerde fıkra, köşe yazarlığı yaptı. Düz yazılarını genellikle mizahi hiciv tarzında yazdı. Binnaz, hece ölçüsüyle yazılmış ilk başarılı piyesidir. Akıcı bir dille yazdığı köşe yazılarında siyasal mizahın örneklerini verdi.
Akından Akına, Cenk Ufukları, daha sonrasında Aşıklar Yolu, Yanardağ, Bir Selvi Gölgesi önemli eserlerinden Yusuf Ziya Ortaç'ın. Bu dönemde diğer şairlere odaklanalım. Hangi türde eserler kaleme aldılar? Ahmet Kutsi Tecer'le başlıyoruz. Şiirlerinde içten, ince ve duygulu bir söyleyiş barındırıyor. Anadolu'yu ve Anadolu insanını ön plana çıkarttı. Hece ölçüsünde yeni olanaklar arayan bir sanatçımız. Folklordan en çok yararlanan şairlerden birisi. Orada Bir Köy Var Uzakta adlı şiiri de çok biliniyor. Halk edebiyatı ile ilgili çalışmalar yaptı. İlk kez halk şairleri şenliklerini düzenledi ve Aşık Veysel'i kamuoyuna tanıtan isim. Şiirler adlı eseri, Köşebaşı, Bir Pazar Günü, Koç Yiğit Köroğlu, Satılık Ev, Yazılan Bozulmaz adlı tiyatroları da önemli kendisinin. Arif Nihat Asya, bayrak şairi olarak biliniyor ve bayrak şiirini Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşu törenleri için yazdı. Milliyetçilik ve tarihten beslenen şiiri güçlü bir lirizmle buluşturdu. Hitabet unsurunu benimsedi. Bağımsızlık, hürriyet, meydan okuma temalarına odaklandı kendisi ve rubai türünde yazdığı da eserleriyle ön plana çıktı. Şiirleri ve rubaileri var. Rubailerinden Rubaiyat Arif, Kıbrıs Rubaileri, Nisan, Kova Burcu, Avrupa'dan Rubailer adlı eserleri de var. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak bilinen bir diğer şairimiz ilk şiirlerini aruzla yazdı ve milli edebiyatın etkisiyle de heceye yöneldi. Vatan, gurbet, aşk, yalnızlık gibi temaları işledi şiirlerinde. Memleketçi şiirin en lirik şairlerinden kendisi. İçli ve samimi bir söyleyiş, sanatçı titizliği onun şiirlerinin en önemli özelliklerinden geliyor. Şiirlerini kitaplaştırmadı. Bingöl Çobanları adlı pastoral şiiriyle de tanındı, meşhur bir şiiri. Orhan Şaik Gökyay'a bakalım. İlk şiirlerini aruzla, daha sonra heceye yönelerek yazdı. Daha çok vatan, tabiat, kahramanlık, yalnızlık gibi temaları işledi şiirlerinde. Halk edebiyatı ve folklor alanlarında araştırmalar yaptı. Dede Korkut ve Katip Çelebi üzerinde önemli çalışmaları var. Bu Vatan Kimin adlı şiiriyle de tanınan bir sanatçımız. Bu Vatan Kimin, Destursuz Bağa Girenler, Dedem Korkut'un kitabı, Katip Çelebi'den Seçmeler önemli eserleri. Necmettin Halil Onan şiiri aruzla başladı, daha sonra yine diğer sanatçılar gibi heceye yöneldi. Milli mücadele yıllarında da epik şiirleriyle tanındı. Sade bir dille vatan sevgisi, mazi hasreti, aşk ve tabiat duygularını işledi. Şiirlerinde Yahya Kemal'in etkisi sezilmektedir ve Bir Yolcuya adlı şiiriyle de tanınan bir sanatçımız. Çakıl Taşları, Bir Yudum Daha, İşleyen Yara adlı eserleri de var.
Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu şairi olarak tanınıyor. Anadolu'nun pek çok yerini gezdi ve bunları eserlerine yansıtmaya çalıştı. Deniz, Anadolu coğrafyası ve insanı, tabiat, memleket sevgisi, aile temalarına yoğunlaştı. Şiirlerinde halk edebiyatından yararlandı. Hayali ön planda tuttuğu şiirlerinde Ahmet Haşim etkisini görmekteyiz. Yıldızların Altında gibi bazı şiirleri de bestelendi. Zeki Ömer Defne halk şiiri geleneğiyle modern şiir kaynaştırdı. Şiirlerinde daha çok Anadolu'yu ve yurt güzelliklerini işledi. Serbest nazım denemeleriyle günlük olayları anlattı. Ziller Çalacak ve Ilgaz şiirleriyle de ünlendi. Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir, Kardelenler adlı şiirleri de var. İbrahim Alaaddin Gövsa şiire Fecaatçilerle başladı ve sonra milli edebiyat anlayışını benimsedi. Çocuk Şiirleri adlı kitabı Türk Edebiyatı'nın ilk çocuk şiiri olma özelliği taşıyor. Atatürk için yazdığı Atamıza Tavaf şiiri meşhurdur. Güftügü, çocuk şiirleri, Çanakkale İzleri şiirleri de var. Şükufe Nihal Başar ilk şiirlerini aruzla yazdı. Sonra milli edebiyat anlayışını benimsediği için heceye yöneldi diğer sanatçılar gibi. Şiirlerinde lirizm ve kadın duyarlılığı dikkat çekti. Romanlarında da kadın sorunlarını ele aldı. Toplumsal konuları işledi. Şiirleri, romanları, hikayeleri ve gezi yazısı türleri var. Behçet Kemal Çağlar, Faruk Nafız Çamlıbel ile 10. Yıl Marşı'nın sözlerini yazdı. Atatürkçülüğü ön plana çıkardı sanatçımız ve şiirlerinde yurt güzelliklerini anlattı. Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri adlı da şiir türünde eserleri var. Peki diğer sanatçılarımızı madde madde kısa bir şekilde özetlemek istedim. Halide Nusret Zorlutuna'nın Git Bahar şiiriyle tanındığını bilelim. Şiir kitaplarından Geceden Taşan Dertler, Yayla Türküsü, Yurdumun Dört Bucağı önemli. Bedri Rahmi Eyüboğlu Karadut şiiriyle tanınan bir sanatçımız. Şiir kitapları Dol Karabakır Dol, Karadut önemli. İbrahim Zeki Burdurlu Ahmet Kutsi Tecer'i izledi ve şiir kitaplarından Toprak İnsanları, Toprağın İçinde Toprak adlı eserleri var. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu Türkçülük akımından ve Turancılık ideolojisinden etkilendi. Bozkurtların Ruhu, Malazgirt Destanı, Kopuzdan Ezgiler, Salur Kazan Destanı, Boğaç Han Destanı adlı şiir kitapları mevcut. Bekir Sıtkı Erdoğan'ın Kara Gözlüm Efkarlanma Gül Gayrı gibi şiirleri de bestelendi. Bir Yağmur Başladı, Dostlar Başına, Kışlada Bahar, 1001. Gece adlı şiir kitapları mevcut. Arkadaşlar bu edebiyat konumuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.